Hızlı yürüyün, hızlı.
Biraz hızlanalım, biraz hızlanalım.
Vallahi ben arkaya göremiyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde geri geri geri. Bize geçelim abi. Devam et, devam et, devam et.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Gösterdiğiniz sevgi, muhabbete. Bugün Giresun'da olmaktan, Cumhurbaşkanınız olarak Giresun'u uzun yıllardan sonra ziyaret ediyor olmaktan Cumhurbaşkanı olarak büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ama görüyorum ki bütün Giresunlu vatandaşlarım da böyle bir hasret içinde olmuşlar. Dolayısıyla bu noksanlığı bugün gidermiş olduk hep beraber. Bugün gün boyunca bu güzel ilimizin hep meseleleri, sorunları, onlarla ilgili hep bilgiler aldım. Çeşitli ziyaretler yaptım. Şimdi de Giresun Belediyesi'nde belediye başkanımızdan şehirle ilgili hep bilgileri alacağım. Ama gördüğüm şey şu ki şehirlerimiz giderek güzelleşiyor. Memleketimiz giderek gelişiyor. Büyük projeler hepsi artık gerçekleşiyor. En uzun tüneller açılıyor. Denizlerin içine havaalanı yapılıyor. Üniversiteler artık her ilimizde var, Giresun'da da var. Dolayısıyla hepimiz gece gündüz çalıştıkça sizin beklediğiniz hizmetlerde en güzel şekilde yerine geliyor. Siz değerli vatandaşlarım her türlü hizmete layıksınız.
Sağ olun.
Sizler yeri geldiğinde nasıl vatan, millet için her türlü fedakarlığı yapıyorsanız, bu devlette bütün kamu kurumları da size hizmet için vardır.
Bu bilinç içinde herkes çalışmaktadır. Yeter ki hepimiz birbirimize olan saygımızı, sevgimizi koruyalım. Memleketimizde, şehirlerimizde huzuru, istikrarı hep sağlayalım. O zaman bu hizmetler çok daha hızlı hep olacaktır. Bunu bu güzel Giresun'da da görmekten, fındığın merkezi, sadece Türkiye için değil, dünya için de merkezi olan bu güzel ilimizde görmekten çok memnun oldum. Tekrar hepinize sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Sağ olun. Burada doğup burada büyüyen insanlardır belediye başkanları, her yerde olduğu gibi. Onun için o şehrin esas sahibi şehirlerin diye de onun için söylemişler.
Az geri gelsin.
Şehirlerin geleceği sizlere emanet. Güzel imar yaparsanız, güzel yolları, binaları, e, çevreyi, her şeyi buna göre dikkat ederseniz o zaman şehrin geleceğini de doğrusu güzelleştirirsiniz. Burası Karadeniz'in en güzel bölgeleri. Dün Ordu'yu gördüm, bugün de burayı gördüm. Gerçekten diğer şehirlerimize göre Karadeniz'de kıyasladığımda e, çevresi en az bozulan yerler olarak görüyorum.